Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu yeleği anlatacağım. Evet arkadaşlar, e, su yeşili. Burasını yüz zincir çekerek e, yüz zincir çektim. E, kırk beş kutucuk, e, iki zincir çekerek daha önce e, buraya on trabzan yapıyorsunuz. E, ondan sonra iki zincir çekerek iki zincir atlıyorsunuz. Buraya kırk beş kutucuk yapıyorsunuz arkadaşlar. Tam göğüs hizasından aşağı doğru devam ediyoruz arkadaşlar. Bu kendisi kalp e, kalp örneği arkadaşlar. Bunun yapılışını anlatırım size. Daha tığla anlatırım arkadaşlar. Buradan yukarıda üç trabzan iki zincir çekerek kutucukları oluşturuyorsunuz. bir, iki, üç. Üçüncü sırada koltuğu oluşturuyoruz arkadaşlar. Burada da on iki zincir çekiyorum. on iki trabzan, on trabzan, on iki değil. on trabzan yapıyorum. on trabzan buraya geldi mi şu e, tığ başı almadan kapatıyorsun. Tekrar e, geri devam ediyorsun arkadaşlar. Burası kaç sıra bakayım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sıradan yedi sıra eksiyor. bir, iki, üç, dört. dört seferde eksitiyorsunuz. yedi sıra burası arkadaşlar. Böyle devam ediyorsunuz. Yakadan da yakayı anlatayım size arkadaşlar. Burada üç trabzan yaptıktan sonra zincir çekmiyorsunuz. Şurada zincir çekmeden on trabzanı yapıyorsunuz. Tekrar geri gelirken e, yine zincir çekmeden üç trabzan yapıyorsunuz. Devam ediyorsunuz arkadaşlar. Yakada böyle devam ediyor başa kadar. Şuraya kadar eksitiyorsunuz arkadaşlar. Kaç sıra eksitiyorum? bir, iki, üç, üç, dört, beş, beş, altı. altı e, defa eksiltiyorsunuz yakayı arkadaşlar. Buradan da bakın burada ne kadar eksiltmişim. bir, iki, iki, üç. Burada da üç eksiltmişim arkadaşlar. Koltukta e, koltuk kaç sırada e, şey yaptım. Bakayım şuradan koltuk bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş sırada koltuk meydana geliyor arkadaş. Koltuk bitiriyorsun. Evet arkadaşlar, burayı burada da çiçeklerini artık tığla beraber anlatırım size arkadaşlar. Burada kanalıma abone olup beğeni butonuna basıp zil sesini açarsanız, bana destek olursanız çok teşekkür ederim arkadaşlar. Burada anladınız herhalde. Buradan devam ediyoruz. Bura bitiyor arkadaşlar. Buradan yukarı doğru devam ediyoruz.
Kapat şimdi. Bir bölümde. Evet arkadaşlar, şu anda size yapılışını göstereceğim. Şöyle göstereyim. Şu dibinin çiçeğini göstereceğim arkadaşlar. Kalbin de kuruluşunu anlatacağım size inşallah. Allah'ın izniyle arkadaşlar. Yani isterseniz bundan yakasına yapabilirsiniz. Daha güzel oluyor. Şu çiçekten yakalarına da yapabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Bittiği zaman e, çekerim, resmini koyarım arkadaşlar. Çok şık ve çok güzel oluyor. E, şöyle yapmaya başlayayım. Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Şöyle yaklaşayım. Bu arada sağlık, huzur, bereket evinizden hiç eksik olmasın arkadaşlar. Dert, keder Allah kimsenin evine göstermesin arkadaşlar. En büyük şeyimiz sağlık. En büyük zenginliğimiz sağlık arkadaşlar. Sağlık oldum her şey olur. Para olur, ev olur, zenginlik olur. Sağlık olsun. Sağlıkla Allah kimseyi sınamasın. Fakirlikle, sağlıkla Allah kimseyi sınamasın arkadaşlar. Arkadaşlar bütün takipçilerime kucak dolusu selamlarımı gönderiyorum. Takip edenlere de selamım, selam olsun arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Bir zincir çektim. İki zincir çekiyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tığ başı sarıyorum. Kapatıyorum. Bir, iki zincir çekiyorum. Şimdi kalbin kuruluşunu yapıyorum arkadaşlar. Yok, yanlış yaptık. Geri alalım. iki tra üç trabzan buraya yaptım arkadaşlar. bir, iki, üç trabzan, iki zincir çekiyorum. bir, iki trabzan bırakıyorum. bir trabzan, iki trabzan. Arkadaşlar bu kalbin bitişi. Şöyle götürüyorum, bitiriyorum kalbi. iki zincir çekiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kalbin yerini şey yapıyorum. Şöyle geri alayım. Evet arkadaşlar, iki zincir çekiyorum. Kalbin tam şey dip taraf şurayı yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz arasına. Tekrar şöyle göstereyim. Tekrar bir trabzan, iki tra üç trabzan, dört trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Bir, iki zincir çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, bu çiçeğin şimdi yapılışını göstereceğim size arkadaşlar. Böyle kalbimiz bitti arkadaşlar. Şimdi son şeysini yapıyoruz. Bir trabzan, iki trabzan yapıyoruz arkadaşlar buraya. İki zincir çekiyoruz. Üç trabzan yapıyoruz. Bir, iki zincir çekiyoruz. Şimdi gülün yuvasını yapıyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu yeleğin etekleri arkadaşlar. Şöyle kalp koltuğa kadar kaç, kaç kalp var onu sayalım. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz kalp var arkadaşlar. Arkasını da önleri e, önleri kırk beş kutucuk, arkası seksen beş kutucuk e, yeter arkadaşlar arkaya. Ben öyle yapacağım. Daha arkasını yapmadım. Şimdi böyle geriye döneyim, size yapılışını göstereyim. İpimi de şöyle koyayım. Yapılışını göstereyim arkadaşlar. Ondan sonra şöyle buraya kapatayım. Bir zincir çekiyoruz. Bir trabzana kapatıyoruz. Bir zincir, arasında bir zincir çekiyoruz arkadaşlar. Arada kayıyorum ama kusuruma bakmayın arkadaşlar. Dilim döndüğü kadar anlatmaya çalıştım. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Bir, iki zincir çekiyorum. Kutucuğa kapatıyorum. üç trabzan buraya yapıyorum. Bir, iki zincir çekiyorum. İpim de arkadaşlar Alize'nin, Alize'nin tığ işi iptir. Tığ işidir. Yani ince iptir arkadaşlar. Alize'nin ince ipi, tığ işi ipiyle örüyorum. İnce ipiyle örüyorum arkadaşlar. Kağıtını da gösterirdim size ama içine koydum kağıtını. Yok, koymamışım.
Evet arkadaşlar, orada yanlış yaptım. Şöyle yap göstereyim yine size. üç zincir çektim. Evet, bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Karşıya kapatıyoruz arkadaşlar. Şu buraya kapatmıyoruz, bu tarafa kapatıyoruz. Şöyle göstereyim, anlayın. Şuraya kapatıyoruz. üç trabzan yapıyorum. Size göstermek için şuradan geriye döneyim arkadaşlar. bir, iki, üç zincir. Geriye dönüyorum arkadaşlar size e, gülü tam göstermem için. Öbür türlü çok uzun oluyor. Videom da uzun oluyor. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şöyle trabzanı tam çıkmadan tekrar alıyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir, dört zincir çekiyorum. Yeleğin etek ucundaki pipirikler arkadaşlar bunlar. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. iki, üç, dört zincir çekiyorum. Tekrar devam. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum arkadaşlar. Buraya trabzan yapıyorum. Tekrar size göstermek, pipiriklerini göstermek için şuraya kapatayım da bari. bir, iki, üç diyelim.
bir, iki, bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum, kapatıyorum. üç üç sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. üç, bir, iki, üç tane yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Pipirik oluşturuyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, şöyle kapatayım. Evet, gülü meydana çıkarttık. Etek ucu e, gülü arkadaşlar. Ben şöyle yelekte göstereyim. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet ettim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Evet, bir, iki zincir çekiyor. Buraya trabzan yapmıyorsun. Tam kalbe kapatıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Burası on trabzan arkadaşlar. Yakasıdır on trabzan olan. Şöyle devam ediyorum. Burası tam kenar, yakanın kenarı arkadaşlar. Burada üç trabzan var arkadaşlar. Şimdi kalbe iki zincir çekiyorum. Şuraya bat, kapatmıyorum. Buraya trabzan yapmıyorum. Şöyle e, tam kalbin trabzanlarına batıyorum. Kapatıyorum. Bak şöyle. Şu kalp arkadaşlar. Şurası. Şurası kalp. Evet arkadaşlar.
Bayağı bir eziyetli e, çekiyorum videoyu arkadaşlar. İnşallah seyredilirim. Bol seyirci kazanırım inşallah Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar, buraya bir trabzan yapıyorum. Bak, buraya bir zincir çekmişim, bir trabzan. Öbür sırasından da arkadaşlar bu kenarlardan iki trabzan bırakıyorsun. Şöyle şuraya göstereyim. Ee, birer bir trabzan, iki trabzan bu taraftan, bir trabzan bu taraftan, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane e, trabzan kalıyor arkadaşlar. Daha üstüne iki tane trabzan yapıyorsun. Kalp bitiyor arkadaşlar. Diğer kalbe devam ediyorsun. Böyle göstereyim size.